İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Kütüphanesi, enstitümüzün de kuruluş yılı olan bin dokuz yüz doksan ikide kurulmuş ve halen hizmet verdiği altı bin yüz metrekarelik alana sahip kütüphane binasına iki bin yedi yılında taşınmıştır. İYTE Kütüphane Binası iki bin sekiz yılında Avrupa Kütüphaneler Birliği tarafından yapılan çalışma neticesinde Avrupa'da son dört yılda yapılan en iyi yirmi dokuz kütüphane binası içerisinde yer almıştır. Kütüphane binasında kitap salonları, süreli yayınlar salonu, bireysel ve grup çalışma odaları, toplantı salonları, akıl oyunları salonu, multimedya odaları, gösteri merkezi ve kafeterya bulunmaktadır. Türkiye'nin en iyi üniversite kütüphaneleri arasında yer alan İYTE Kütüphanesi, kullanıcı merkezli hizmet anlayışı ile İYTE mensuplarının her türlü bilgi ihtiyacında kütüphaneyi başlangıç noktası olarak görmelerini hedeflemekte, bu doğrultuda servis ve hizmetlerini sürekli geliştirmektedir. Konforlu çalışma alanları, kullandığı bilgi teknolojisi araçları ve altyapı olanakları, dünya standartlarında güncel ve zengin koleksiyonu ile kütüphanecilik alanında birçok konuda ilkleri gerçekleştiren öncü ve yenilikçi bir kütüphanedir. İYTE Kütüphanesi, koleksiyonunda yer alan kaynaklara hızlı ve kolay erişim sağlamak için değişik yöntem ve teknolojiler sunmaktadır. Koleksiyondaki tüm kaynaklarda arama yapmayı ve araştırma deneyimini özelleştirmeyi sağlayan keşif aracı, uluslararası standartlarda kütüphane otomasyon sistemi, bu sistemin mobil cihazlar için olan uygulaması BookMine, abone olunan tam metin dergileri kolayca keşfedebilme, okuyabilme ve kendi kitaplığını oluşturabilme imkanı, İnternetin olduğu her yerden elektronik kaynaklara kolayca erişim için kampüs dışı erişim bu yöntem ve teknolojiler arasında yer almaktadır. Tüm bu servis ve teknolojiler kullanılarak bilimsel içeriklerin yanı sıra Türkçe ve yabancı dilde popüler dergiler, sesli kitaplar, videolar, yabancı dili geliştirmeyi sağlayan farklı içeriklerdeki veri tabanlarında keşifler yapılabilir. Bunların yanı sıra farklı konularda rehberler ve elektronik bülten hazırlanmakta, kütüphane kaynaklarının kullanımı ile ilgili eğitimler, firmalarla birlikte düzenlenen eğitim seminerleri ve yazar çalıştayları gibi hizmetler sunulmaktadır. Her yıl yapılan kullanıcı memnuniyet anket sonuçlarına göre kütüphane koleksiyonu ve hizmetleri geliştirilmektedir. İYTE mensupları kütüphanenin doğal üyesidir. Hiçbir işlem yapmalarına gerek olmaksızın kütüphanenin tüm bu servis ve hizmetlerinden yararlanabilirler. İYTE'de yapılan akademik çalışmaların arşivlenerek tüm dünyadan erişilebilir kılındığı İYTE Açık Erişim Sistemi iki bin on üç yılında kurulmuştur. Nisan iki bin yirmi birden itibaren Türkiye'de uluslararası standartlarda üretilen ve dünyadaki benzer sistemlerle konuşabilen araştırma bilgi ve akademik arşiv sistemi G C R I S kullanılmaya başlanmıştır.
İYTE Kütüphanesi, Avrupa Birliği projeleri, düzenlediği çeşitli toplantı ve etkinlikler, sunduğu bildiriler, uluslararası hakemli dergilerde yayınlanmış makaleler, ulusal ve uluslararası üyelikleriyle fark yaratmakta ve mesleğe yön vermektedir. Kullanıcıların olduğu her yerde olmaya özen gösteren İYTE Kütüphanesi, en iyi hizmeti sunabilmek için sosyal medya araçlarını da aktif olarak kullanmaktadır. İYTE Kütüphanesi, sosyal medya hesaplarından takip edilebilir, e-posta veya telefon yolu ile kütüphane çalışanlarına ulaşılabilir.